Kimseye etmem şikayet, ağlarım ben halime.
Titrerim mücrim gibi baktıkça istikbalime. Vay be. Aa, Yaren kızım da gelmiş. Hoş geldin Yaren.
Hoş bulduk Servet abi.
Kız, ben seni uyutmamış mıydım? Biz de Servet abiyle veda pizi yapıyorduk.
Olmadı şimdi be. Ne vedası be. Anne veda nereden çıktı ulan? Bize veda edilir mi hiç be Carlito?
Öyle veda değil be Servet abi. Öyle veda değil ya. Ha edilmez Servet abi, edilmez.
Biz de Carlito'yla <laughs> aşk meşk konuşuyorduk biliyor musun? Çocuk sırılsıklam aşık ya. Vallahi kara sevdaya tutulmuş.
Allah Allah Servet abi. Ne diyor anlatsana bana, kardeşim hiç böyle şeylerini anlatmıyor da.
Konuşamıyorum diyor. İnsan sinirlenince ağzına geleni söyler ama sevdiği için de söylediğinden utanır. Bak, sevdiğin kelimeyi söylerken utanıyorsun ama kelimeyi sevdiğin için de söylemekten çekinmiyorsun. Böyle bir paradoks var ortalıkta.
Ya iyi de Servet abi ya. Neden hep biz erkek milleti söylüyoruz sevdiğimizi? Biraz da kadınlar söylesin, seviyoruz desinler.
Pardon ama Servet abi. Ne var bunda utanacak yani? Sen de öyle söyledin. Seven adam söyleyecek yani. Mesela şimdi benim kardeşim sevdiği kıza seni seviyorum demiyorsa gerektiği kadar sevmiyordur yani. Bence Servet abi.
Allah Allah. Sen senin kardeşinin o kızı ne kadar sevdiğini bilmiyor musun? Ha? Bir gün de o söyleyiversin. 7 senedir biz yürüyoruz. Bir gün yürümeyelim surat asıyor hemen.
Servet abi var ya, bunlar hep özgüven meselesi ha. Seven adam söyleyecek abi. Özgüven ya, azıcık özgüven da.
Yuh, özgüven mi? Benim özümde güven var, güven. Bu özgüvenle...
Ay güveninde de özün dar.
Neyse Servet abi, sen de kafanı...
Ya geçin bunları çocuklar ya. Şu yalan dünyada fazla kaçmayacaksın. Ne demiş şair? Seni bir kere öpsem ikinin hatırı kalır. İki kere öpsem üçün boynu bükük kalır. Onun için diyeceksin ki seni seviyorum bir tanem diyeceksin, geçeceksin işte bu kadar. Öteye tabii ya.
<laughs> Ya bitir de fonunu, ben rakı koyayım sana ya.
Bekle geliyor. Var mı orada da?
Var var.
Ay.
Seviyorum seni arkadaş.
Allah.